28 Şubat 2022 Yakup Köse, Star Gazetesi. Mağdur olan darbeci paşalar adalet bekliyor. 28 Şubat darbesinin 25. yılına darbeyi gerçekleştiren cuntanın askeri kanadının cezaevinde olan unsurlarının mağduriyetlerini konuşarak giriyoruz. Çok yaşlılarmış da bu yaşta cezaevine konulmaları zulümmüş. Daha önce de yazdım. 28 Şubat cuntasının askeri kanadı evet mağdurdur ama cezaevine konulmalarından dolayı değil. Mağduriyetleri cezaevine sadece onların konulmasından kaynaklanmaktadır. Cuntanın diğer unsurları hakkında yargılama bile yapılmazken darbeyi yalnız askeri kanat yapmış gibi paşaların cezaevine konulmaları bir mağduriyet oluşturmaktadır. Darbeci paşalarla birlikte cuntada yer alan yargı, medya, iş dünyası ve sendikalar içinde yer alan unsurlar da cezaevine konulsalardı ortada darbeciler zaviyesinden bir mağduriyet olmayacak ve biz 25. yılında 28 Şubat darbesinin halen sebep olduğu mağduriyetleri konuşuyor olacaktık. Paşaların kapı eşiklerinde yatıp "Paşam ne zaman müdahale edeceksiniz? Hadi paşam, aslan paşam" diye darbe histerisi geçiren gazeteci müsveddeleri hala ahkam kesiyorlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu hususta merhum gazeteci ağabeyimiz Hasan Karakaya'yı anma programında şunları söylemişti. Üzülerek ifade etmek isterim ki basın yayın camiamızda darbeci zihniyetle samimi bir hesaplaşma yapılamadı. O günlerde gazete manşetlerinden darbeciler adına siyasete ihtar çekenler korundu, kollandı, hiçbir şey olmamış gibi pişkince köşe başlarını işgal etmeyi sürdürdü. Dahası bu kalemşörler Cumhuriyet mitinglerinden gezi olaylarına, 17-25 Aralık'tan 15 Temmuz darbe teşebbüsüne kadar demokrasimize yönelik tüm girişimlerde tetikçilik yapmaktan geri durmadı. Gün oldu çapulcuları savundular, gün oldu teröristlere sözcülük ettiler, gün oldu Türkiye'yi karaladılar. Gün oldu yabancı güçlere ülkemize müdahale çağrısı yaptılar. Ama her seferinde gizlemeye çalıştıkları faşist karakterlerini ellerine geçirdikleri ilk fırsatta ortaya dökmekten çekinmediler. 2023'e giden süreçte medyamızın bu iç hesaplaşmayı da yapacağına, bu habis zihniyetten kendisini bir an önce kurtaracağına inanıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın darbecilerle alakalı medya içinde iç hesaplaşma olmalı sözü aslında tüm kurum ve kuruluşlara şamildir. 28 Şubat cuntasına aman vermeyen gazeteci Hasan Ağabey'in yad edildiği programda sadece medya konuşulduğundan Başkan Erdoğan da yalnızca medyadaki darbecilerden bahsetmiştir.
Hukuk devletinde kimse mağdur olmamalı. Darbeci olsalar da. Yukarıda yazdım. Ortada darbeci paşaların bir mağduriyeti var. Haklı olarak darbeyi tek başımıza mı yaptık da sadece bizi cezaevine attınız? Darbe yapalım diye bize gaz verenler keyif yaparken bizlerin hapiste olması adalet değildir diyorlar. Evet, sonuna kadar haklılar. Madem 28 Şubat cuntasında sadece askerler yer almadı, o zaman diğer unsurları da yargılayıp paşaların yanına gönderilmelidirler. Adalet, hukuk, maşeri vicdan bunu gerektirir. Yazıyı bağlarken kendime şunu dedim. Yakup, bir darbeci paşalar kalmıştı mağduriyetlerini yazmadığın, onu da yazdın ya. Kendime cevap verdim. İnsanlık bunu gerektirir.